Gel gel, korkma, gel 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 gel. Gel gel, korkma korkma, buraya gel. Adım Eyüp Turan. Saygıdeğer abim Şevki Olcay. Ayazma Mevkisi, Fevziaydın Mahallesi Ayazma Mevkisi'nde e, uzun süreden e, zamandan beri baktığımız e, küçük yavru köpeklerimiz vardı burada. Onlara yemek tedariklerinde de bulunuyorduk. Sıcak bu hava koşullarından dolayı, kar nedeniyle hava, havalarımız iyice soğumaya başladığından dolayı e, buradaki hayvanlar üşümesin diye sağ olsun belediye e, çalışanlar arkadaşlarımıza konuyla ilgili bilgi verdik. Onlar da sağ olsunlar buraya kadar gelip bizimle birlikte sağ olsunlar e, hayvanları hayvan barınağına aldılar. E, burada Sayın Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kanar'a çok çok teşekkürlerimizi e, sunuyorum. E, kendisine de e, bizzat teşekkür ettiğimizi de bildirmek istiyorum. Sağ olsun bize duyarlılığından dolayı da ve e, çalışan bütün arkadaşlarımıza, ekipten gelen bütün arkadaşlarımıza da çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.